Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 8 Aralık Antalya tahminleri için sizlerle birlikteyim. Zor bir program var Antalya'da, altı koşulu. Benim adıma İzmir bugün biraz kötü geçti diyeyim. Yani şablonda iki tane at yok, evet. Yani biri bankom yok, biri de ilk ayak yok. Mesafe uzun gelecek diye dirliği tutmuyordum. Çok bu kadar da boş bırakılacağını tahmin etmiyordum. Diğer bir isim de bankomuz gelmedi. Obrada'nın çıkmaması bütün dengeleri bozdu. Adem Ağa çok rahat kaldı. Bitirdi. Maalesef bu oyun böyle. Hatalar oyunu. Diyelim Antalya'ya geçelim. Yarın çok dikkatli oyununuzu kurun arkadaşlar. Her ayak patlamaya çok müsait. Onu söyleyeyim. 4 ve yukarı Arapların şartlı 5 koşusuyla yarış başlıyor. Yedili plase yok. Sadece altılı ganyan var. Günün ilk ayağında 7 numara Cevherizade ile başlayacağım arkadaşlar. Saat yönünde koşulan bu pistte, yani sağdan İstanbul gibi, Adana gibi, Ankara gibi düşünün. 7 numara Cevherizade'nin ben bu tür pistlerde daha farklı koştuğunu düşünüyorum. Özellikle son yarışında biraz toparlanma sinyalleri veren bu safkanın Onur Öztürk deklarasıyla yarın etkili olmasını bekliyorum. İlk şansı vereceğim bu isme. Sonra 5 numara Surşahin'i, yani anlam veremediğim bir Diyarbakır Şanlıurfa yarışları var. Bursa'nın atı. Buraya geldi. Bence bu pistte de yadırgayacağını düşünmüyorum. Bence ikinci şanslı isim olmalı gruba göre. Çünkü virajla birlikte hamle yapacak ilk isimlerden biri. 5 numaralı Surşahin dedikten sonra 6 numara Serhat Fırtınası. Bu at bu geçen yıl bu pistte çok güzel yarışlar kazandı. Son yarışında da yine ben bu atı ön planda önermiştim. Çok akışlı geldi virajdan sonra. Son 300'ün orada böyle kazanıra girdi. Ama ben nefessizlikten, idmansızlıktan etkilendiğini düşünüyorum. O yüzden 3. şanslı isim verdim. Bugün yarın daha etkili koşacaktır. 9 numaralı Esti geçti. Son yarışında ilk defa erken öne hamle yaptı ama bu sefer de dışında Tahir Baba var. Tahir Baba'nın içinde kaldı. Bir türlü onu atlayamadı. Erkek bir attı dışındaki. Çok fazla yapacağı bir şey yoktu ama yarın uzun düzlüğü olan Antalya'da sonlarda söz sahibi olabilecektir. Son olarak da 2 numara Doğru Yiğit. Grubun kalite ismi Nizamettin Demir'le kendine şans yaratmaya çalışacaktır. 7, 5, 6, 9, 2 arkadaşlar benim Antalya ilk ayak sıralamam. Burada tuttuğunuz isimler varsa ekleyin arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman 3 yaşlı İngilizlerin handikap 21 bir koşusu.
Son yarışını dikkatle izlediğim, o gün de ben şans verdiğim 5 numaralı Çakırlarla başlayacağım. O gün son 600 direğinin orada, 600-700 direğinin orada viraj dönülürken Müslüm en dıştan alıp bir anda grubun önüne geçmeye çalışacaktı aklı sıra bana göre. Ama önünde yaklaşık bir 8-9 atlık bir şey vardı ve önünde 2 ya da 3 tane at vardı. Dışına çıkarken önündeki at da dışı açılınca hem tampon yedi hem dış kulvara aşırı savruldu. Yani orada hem hayvan ürktü hem aksiyonları bozuldu, adım şekli bozuldu. Orada bir kontrol tekrar sağlama ben bir talihsiz olarak düşünüyorum. O gün 61 kilo ile start aldı. Startı da 3 boy ağır aldı ama 55 kilo sikletle start alıyor. Mehmet Salih Çelik deklaresi var. Bence kesinlikle bu gruptan aşağıda bir at değil. Sonlarda bile gelse. Çünkü burada yarın koşuyu force edecek Belev Gladiator, Birol Bey erken hamle yapacaktır. Bunlara Blinding Knight virajla birlikte ilk hamle yapacak isimlerden biri olacaktır. O yüzden ben son 400-500'den sonra yarışın bayağı bir hızlanacağını düşünüyorum. Burada işte Çakırlar kendine bence bu sefer şans yaratacaktır. Viraj startta 1-2 boy kalması bence yeterli. İlk ciddi rakibi bence 8 numaralı Blinding Knight olacaktır. Antalya'yı en iyi tanıyan jokerlerden Fatih Rüstem Bebek de start alıyor. Son yarışında burayı, yani o yarışı kazanan Perfect Runner'a çok fazla yapacağı bir şey yoktu. Ama yarın çok uygun bisikleti var. Etkili olmasını bekliyorum. 8 numara Blinding Knight'ın. Ve sonra 4 numaralı Perfect Runner diyeceğim. Son yarışın tesadüf olup olmadığını yarın bize kanıtlayacaktır. Ve son olarak da 6 numara Rabatto. Bu atın İstanbul'da çok etkili sentetik pistte yarışları var. İyi gruplarda kazandı. Bir 51 günlük arası olsa da idman pistindeki şeyleri gayet sağlıklı ve bu at ilk sentetiğini 1600 sentetikte Antalya'da kazandı. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden ben bu pisti yadırgayacağını düşünmüyorum. Son sıradan da 6 numara Rabatto'ya şans verdim. 5 bir adım önde, 8, 4, 6. Tuttuğunuz at varsa muhakkak ekleyin arkadaşlar. Günün ikinci ayağında. Günün üçüncü ayağına geldiğimiz zaman yine 2 yaşlı İngilizlerin handikap 15 dişi yarışı. Gün genelinden çok zorlandım yarış diyebilirim ama bir tane çok cazip bir isimle başlayacağım. Eğer yarın ben annesinin sentetikte grup koşup hatta daha da iyi koşmasını bekliyorum açık söyleyeyim. Sydney's kendi yavruları kışla birlikte etkili olmaya başlayacak demiştim arkadaşlar. Bunun tweetini de atmıştık. Bu atı araştırırken ben o zaman Ali abi bana soğuk ve hava, yani soğuk ve yağmur çamurda çok etkili olacağını söylemişti. Şimdi annesi Deluxe Cat'e baktığım zaman arkadaşlar grup 1 ikinciliği var Deluxe Cat'in. Ben o yüzden Çok da yadırgayacağını düşünmüyorum ben bu safkanın. 9 numaralı Sila yarın cazip konumda çıkacak bu at bende ilk sırada. İlk ciddi rakibi bence 8 numaralı Steel Queen olacaktır. Genel konformasyonu çok güzel bu atın eşkali. Son yarışında burada benim çok beğendiğim inatçı karakterli Arya Sansa'yı çok rahat ekart etti. Arya Sansa ondan sonra bayağı bir saldırdı fotoya yakın. Bunlara cevap verdi. Yarın bunun üzerine koyarak devam etmesini bekliyorum. 8 numaralı Steel Queen ilk ciddi rakibi olacaktır. Sonra 3 numaralı Arya Sansa diyeceğim tekrardan. Ankara'da kazandığı pistte gerçekten Dali Apollerina düzlük boyu direndi. Hiç kesmedi. Mükemmel dişi bir kısrak. Erkek gibi mücadeleci. Bence 3. şanslı isim olmayı hak ediyor. Sonra 1 numara Anadolu Ezgisi. Bu atın hem yarın kilosu ağır hem Halef katı deklaresi var. İlk defa Tuğba Nizet Aksoy'un atlarında Halef katıyı gördüm. Hem de temponun ne kadar yarayacak ne kadar yaramayacağını kestiremiyorum Anadolu Ezgisi'ne. O yüzden 4. şanslı isim olarak sıradan şans verdim. Ve sonra 2 numaralı Wichita. Bu da İstanbul'da sentetikte kazanarak geliyor, çıktı sentetikte. Sonlarda kuvvetli gelebilen bir isim. 5. şanslı isim olarak da bu ata şans verdim ve 6. son şansı vereceğim isim 5 numara Raven. Bu safkanın da genel hazırlıkları fena değil. Mehmet Keskin'le etkili olmaya çalışacaktır. Son ikinciliği bence bu grup için yeterli olabilir. İzmir'de bu ikincilikte Sundowning'e o gün yapacağı bir şey yoktu ama geride bıraktığı atlar da fena tatminkar bir atlardı. 9, 8, 3, 1, 2, 5 geniş oynayanlar için hepsi zaten 3 at kalıyor dışarıda. Bura gerçekten hem 2 yaş İngilizler hem de dişi arkadaşlar. O yüzden gerçekten zor. Bir de farklı farklı pistlerden gelenler olduğu için burada biraz zorlandım. Günün 4. koşusuna geldiğim zaman 9 numaralı The Gift. 1200 metre mesafeli yapılacak bu yarışta Mehmet Salih Çelik deklaresiyle yarın ayağına seri bu ismin ben kazanmasını bekliyorum. Gelen ataklara direnmesini bekliyorum. Adana'da koştuğu yarışlar fena değil. Şahsen aslında ilk defa sert bir kaba kuma çıkacak ama kısrak babası Yunaguska ben çok da böyle zorlanacağını düşünmüyorum. 9 numaralı The Gift benim yarın zor program olan Antalya'da benim sığma limanım olacak arkadaşlar. Günün 5. ayına geldiğimiz zaman 2000 metre sentetik mesafede 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 5 dişilere mahsus yarışı. Zor bir yarış, onu söyleyeyim. Bir numaralı Hırçın Dostum'la başlayacağım. 41 günlük arası var. Bu at Gazi favori plasanesinde gösterilen Zoro'lara bile çim pistte direndi. Saldırdı daha doğrusu. Çünkü tempolar ağır gitti. Startı ağır aldı. Bugün yani yarın dişine göre grup olduğunu düşünüyorum. Etkili olacaktır. İlk ciddi rakibi 3 numaralı Native Gift olacaktır. Bence eğer ki istediği avansı alabilirse virajla birlikte sonuna kadar direnmeye çalışacaktır. Sonra 2 numaralı Catherine, yani anne kardeşi Artsman'in sentetikte neler yaptığını biliyoruz. O yüzden şuradan bakayım yanlış. Tabii Artsman. Ben yarın sentetikte de etkili olmasını bekliyorum. Bir tık uzun eksik gibi ama grup uygun. Ben şanslı olma, yani şans verilmesine yanayım. Sonra 5 numaralı Gadisima bir başka şans vereceğim isim. 1, 3, 2, 5 küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli. Geniş oynayanlar için 8 numaralı Soylu Yağmur ve 6 numara Mor Salkım diyeceğim. Mor Salkım da son yarışında Native Gift'le biraz boğuşur gibi oldu. O gün kilo kilo geldi. Bugün kilo avantajı var. 5 kilo. Bunu değerlendirmeye çalışacaktır Mehmet Nuri Sunkar'la. 1, 3, 2, 5 küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli. Geniş oynayanlar için 8-6 arkadaşlar. Günün son ayına geldiğim zaman 4 ve yukarı Arapların handikap 15 bir yarışı. 16 safkan start alıyor bu yarışta. Burada muhtemelen yarın ben de sığınacağım ama yarış çok zor, onu söyleyeyim. Yani bu bir nevi zar atmak gibi olacak. Ata inanıyor muyum? İnanıyorum. Yarın burada Çekoğlu gibi, Lolan Güzeli gibi, Eserak gibi, Gencetay gibi, zaman zaman Çivici gibi öne hamle yapacak birçok sayıda isim var. Virajla birlikte tempoyu çok yükseltecek isimler var ki bunların başını çekecek olan da 9 numaralı Can Katan. Ben bu kadar hızlı gitmesi muhtemel yarışta, daha bunlara Baba Menduh var. Bu yarışta ben kesinlikle sprinter bir ismin kazanmasını bekliyorum. Bu kim? 7 numaralı Hattat. Ben bu atın genel görüntüsünü, idman pistindeki akışını çok beğendim. 7 numaralı Hattat size alternatif banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Kuponu son aya taşımak istiyorsanız bu atı tek atabilirsiniz. Ben atacağım. Burada tercih size bırakıyorum. Ben muhtemelen 4. ayak 9 son ayak 7 tek oynayacağım. Program gerçekten zor. İlk ciddi rakibi bence 9 numaralı Can Katan olacaktır. Sonra 12 numaralı Balkuan, 1 numaralı Çivici. Son koştuğu gruplar gayet etkileyici. Ve sonra son olarak 3 numaralı Çekoğlu. Bu atın kabakumu da var. Tekrar edecek olursam 7 numaralı Hattat Alternatif Banko, rakipleri ve geniş oynamak isteyenler için 9, 12, 1, 3 tuttuğunuz isimler varsa ekleyin arkadaşlar. Benim Antalya görüşlerim bu şekilde. İzmir tahminlerinde görüşmek üzere arkadaşlar.